Arkadaşlar şimdi e, bu mikrodalga fırını kullananlar ya da benzer özelliğe sahip olanlar için bir bilgi vereceğim sizlere. Şimdi e, ben az önce evime geldim ve evime gelirken de şöyle bir tavuklu pilav aldım. Şimdi e, bunu ben elimi yüzümü yıkayıp üzerime rahat bir şeyler alırken yemeğimin ısınmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bu mikrodalga fırınımız Arçelik'in A R M D beş yüz altmış mikrodalga fırını. Tuş takımı üzerinde yer alan şurada bekleme tuşuna basıyorum. Ekrana sıfır diye bir ibare geliyor. Buradan iki, iki dakika olarak seçebilirim. iki dakika sonrasında şimdi buradan pişirme ayarlarını yapacağız. Pişirme ayarına bastığımız zaman da şöyle dakika tuşuna basıp iki dakika yapalım. Güç seviyesinde şöyle yüzde yetmişe düşürelim. Ardından başlat tuşuna basalım. Şimdi, e, cihazımız iki dakika sonra ayarladığımız, e, zaman diliminde, yani iki dakikalık yüzde yetmiş güç seviyesinde kendi kendine ısıtmaya başlayacak ve biz de bu süre içerisinde hem elimizi, elimizi yüzümüzü yıkamış olacağız hem de üzerimize rahat bir şeyler almış olacağız. Tam zamanda yetiştim herhalde. Şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz şekilde aynı yaptığımız ayarlar, iki dakikalık zaman dilimi ve yüzde yetmiş güç. Yaklaşık iki dakikalık bir zaman geçtikten sonra fırınımız otomatikman ısıtma yapmaya kendisi başladı. Umarım bu fırından sizde de vardır ya da buna benzer bir özelliğe sahip bir mikrodalga fırınınız vardır. Siz de bu özelliği kullanabilirsiniz.